Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Scary Teacher oynuyoruz ama bu sefer ben tek oynayacağım. Annem yok. Annemden habersiz oynayacağım. Bir sefer arkadaşlar böyle en basit bölümünü açtım. Televizyon kırma bölümünü. O yüzden de arkadaşlar bir sefer Scary Teacher'ın evini dolaşacağız. Yoksa en basit bölümü oynamayacağım tabii ki. Ama ben onu en son yapmayı düşünüyorum. Ay ne oldu ya? Ha, şu Scary Teacher'ı kapatmak istiyorum ama kapatamıyorum. <laughs> Ha, kapattım. Şimdi arkadaşlar tabii ki de açacağım çünkü ben öyle yapamam. Biliyorsunuz ki ben Scary Teacher beni görünce korkuyorum. Evet, şimdi çatı katına çıkacağım arkadaşlar bugün ben. O yüzden merdiven alıyorum hemen. Merdivenden çıktım. Merdiven alıyorum. Çatı katına koymaya çalışacağım arkadaşlar. Ve sonra da bir şekilde çatıya koyacağım. Evet, koymaya çalışıyorum şu an. Fırlat. Evet. Şimdi çıkacağım. Arkadaşlar bu ne kadar güzel bir yer. Arkadaşlar ben Scary Teacher'ın yerinde olsam burada böyle yatıp güneşlenirdim. Çok güzel. Acaba orası kiler mi ya? Kilerin üstünde miyim şu an? Yok be. Kiler bu kadar yakın değil. Ha, kiler şurası kırmızı yermiş bence. Evet, şu an ben şuradan gitmek istiyorum. Acaba bu yolun sonu nerede? Ay çıkamıyorum ya. Acaba çıkamıyorum. Bir de şuradan deneyeyim. Evet, çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar burası ne kadar güzel. Çok tatlı. Ya karşı tarafa geldim. Havuz ne siyah diyecektim. Arkadaşlar ben bu tarafa geldim. Şaka mı? Böyle bir şey şaka mı? Çok tatlı bir yer burası. Tabii ki de Scary Teacher tatlı değil. Scary Teacher'ın evin içi de tatlı değil. Scary çatı güzelmiş sadece. Evet. Scary Teacher'ın ne tozu? Gülme tozunu yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen gidip arkadaşlar şey yapacağım. Televizyonunu kıracağım. İnşallah geçmez ya. Bir daha kullanılamıyor mu acaba? <laughs> Gülüyor şu anda. Scary Teacher beni de güldürecek. Arkadaşlar bir daha olmuyor mu? Olmuyor ya. Hayır ya. Olsun lütfen. Benim ihtiyacım vardı. Bir kerelik bir şey gerçekten çok kötü. Neden bir kerelik bu? Olmamalı. No no no. Böyle bir şey olmamalı arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman, televizyonu kıralım. O şu an fotoğrafına bakıyor ve alt katta. Kırdım arkadaşlar. Cam kapalı, cam kapalı. Hemen, hemen, hemen. Ziline basalım, ziline basalım, ziline basalım. Bastık, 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 bas, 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 bas. Heh, ama düz gitti.
Odaya gitti şu an. Arkadaşlar televizyonda gördüm. Ağlıyor. Ağlama ağlama. Geçer geçer. Sen zenginsin, yaptırırsın. <laughs> Zaten bozuk bir televizyonun varmış. Evet arkadaşlar, biz hala erkek miyiz? Geçen bölümde söylemiştim anneme değiştirelim diye. Değiştirememiştik. Şimdi ben değiştireceğim arkadaşlar. Ay bu ne? Evet şimdi değiştirelim. Buradan arkadaşlar kıza geçeceğiz. Evet. Bakın ben kıza geçebiliyorum. Ama annem yapamayız dedi. Bu yüzden de yapmadık arkadaşlar. Şimdi Scary Teacher'a biraz yumurtalar bir şeyler bir şeyler atalım. İlk öncelikle arkadaşlar paramız var mı? Var galiba. İlk bir alışveriş yapalım. Evet 195 TL'miz varmış. Şimdi yumurta alalım. Sonra bunun yumurta 2 tane alalım. Ondan alalım, ondan alalım. Evet. Bir sürü şey aldım. Arkadaşlar param bitti. Şaka mı? Param bitti. Ya ben daha hepsinden alacaktım. Ben Scary Teacher'ı kışkırtacaktım ya. Neyse başlayalım bakalım. Alttan. Ay bu ne ya? <laughs> Scary Teacher'ın tipine bakın. <laughs> Şimdi Scary Teacher esmiyor. Evet ben büyüyünce hobim olarak ressam olacaktım ve bu yüzden de Scary Teacher'a boyamaya denedim ve Scary Teacher ağladı. Dans ediyor lan. Uuu. Arkadaşlar hoptik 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 disco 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 disco. Bu nasıl hareketler kız, sen şişkosun, kendini nasıl döndürüyorsun öyle? Böcek. İyi arkadaşlar ben bakamayacağım, midem bulandı. Böcek yiyor. İyi. Scary Teacher asla bakmıyorum şu an. Gerçekten elimi koydum ekrana. Şimdi yumurta fırlatalım. Hep sen mi bize fırlatacaksın ha? Biraz da biz sana fırlatalım. Sonra ne fırlatsak? Tebeşir, tebeşir, tebeşir. Iska diyor ya. Ben sinir oldum. Iska diyor ya. Ben şimdi sana oh al sana ıska. Iska öyle değil böyle olur. Karnına karnına vuruyorum. Arkadaşlar bakın bakın bakın. İçi boş görüyor musunuz? <laughs> Scary Teacher'ın <laughs> içi boş. Iska diyor ya. Sinirimi bozuyorsun Scary Teacher. Teacher. Olsun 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 işte böyle. Şaka bize yakalamıştın geçen bölümde 2 defa. Al sana öcünü alıyorum işte. Al sana al sana al sana. Aslında o zaman öcünü almıştık ama olsun. Şimdi alacağım. Evet. Al sana al sana al sana.
Ay ne oldu ya? Yani çıktım arkadaşlar. Çünkü bitmiştim. Şimdi kanalıma like atıp ne oluyor ya? Ha, bölüm seçelim arkadaşlar. Bölüm seçelim. Pardon, hemen kapatacaktım. Bölüm seçelim. Bölümlere bakalım şimdi bir dahaki videoda neyi oynasak diye. Burada hokkabazlıklar var. Scary Teacher şey olmuş. Kukla olmuşlar. Evet, burada üçünü oynamışız. İkisi kalmış. Her bölümden yarısını oynamışız. Yarısını bırakmışız arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Burada da bölümler var. Geçen bölümde bunu oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Evet, burada kurabiye murabiye yapıyor. Bunu da oynarız. Aha, çarkıya yapıştırmıştık Scary Teacher'ı, hatırladınız mı? İzleyemeyenler varsa gidip kanalımızdan izleyebilirler. Burada geçen de bundan önceki videoda da üstünü kirletmiştik. O zaman yakalanmıştık arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Evet, Wednesday bölümü. Wednesday bölümünü hiç sevmiyorum. Barbie bölümünü bitirmişiz. Evet. Bu ne? Kar bölümü. Burada oynamamışız. Buradan oynarız arkadaşlar. Güzel bölümler çıkar. İki bölüm oynamışız burada da. Burası da en eski bölümler. İlk bölümler. Buraları yani çok basittir ya. Oynamayız buraları. Çünkü çok kolay. Ben az önce şu televizyon bölümünde oynamıştım. Evet. Şu anda arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Goodbye.